Ya bir şey diyeceğim. Bu videonun başlığını çok merak ettim de. Dream aslında pedofili mi?
Minecraft Manhunt içerikleriyle patlayıp Minecraft'ta da büyük bir hype kazandırmış.
Ne? Bir de süreli. Dream pedofili mi?
I am not happy to be making this video. I'm Amanda, and you might know me as one of the girls that was groomed by Dream. I D M'd him in the end of twenty twenty, telling him how much of, of like a supporter I have been and how much he makes me happy. So the first Snapchat is January seventeenth. Got that five hundred snaps goal.
Kulağa korkunç geliyor ama Dream bir p mi? Sözde
Pezevenk mi? Ne? Şaka yaptım, şaka yaptım.
on yedi yaşında olan bir kızın TikTok'ta ve Twitter'da paylaştığı
Anladım. Daha kötü bu arada, hani orijinali daha korkunç yani.
videolara
Pezevenk olsa hani şey yaparsın, pedofili daha korkunç açıkçası.
göre evet, Dream bir p fakat aslında öyle mi?
Ne? Piç mi?
Bir gün arkadaşımla birlikte Discord'da konuşup oyun oynuyorduk. Oyun oynadık ve en sonunda çıktık sesten. Bir süre geçtikten sonra arkadaşımın mesajlarıyla şoka uğradım. Kanka Dream p***liymiş lan. Bak kanıtı burada ve bir link atmıştı. Linke tıkladığımda on yedi yaşındaki bir kızın Dream'le arasında geçen konuşmaları, fotoğrafları vesaire gösterdiği bir video vardı ortada. Büyük bir kesimin tanıdığı büyük bir Minecraft YouTuber'ının düşüşüne şahit olacaktım.
Panzer mi?
İnsanlar Dream'in saygısını kaybedecek ve büyük bir düşüş yaşayacaktı.
Ne?
Bu noktada daha derinlere girip olayı araştırmak istedim.
Öyle bir şey olmadı ama, değil mi?
Tüm araştırma sürecimi ve tüm hikayeyi şimdi anlatacağım. Bu hikayeye geçmeden önce ricamdır. Lütfen abone olun. Bu videoların araştırma, metnini
on yedi yaş pedofiliye girer mi abi? Emir'im kardeşim merhabalar, hoş geldin öncelikle yayınımıza. Ee, on yedi yaş evet. Türk Ceza Kanunu'na ve genel olarak ülkelere göre girer. Ee, lütfen çok Discord kullanmayı bırak Emir'im. Bu soruyu soruyorsan ben biraz korkarım açıkçası. Bizim Discord'dan da lütfen en yakın zamanda çık. Teşekkür ederim.
yazma, seslendirme, montajlama ve yükleme süreci çok uzun zamanımı alıyor. O yüzden emeğin karşılığı için abone olup videoya beş binden fazla beğeni atarsanız çok büyük destekte bulunursunuz.
Bak. Ne Dream Konyalı mıymış?
Hadi şu gizemi çözelim.
Bu videoda olmuyor, hayır. <laughs> Bu videonun üstüne bu yorum olmaz.
İlk önce Dream kim? Bunu bilmeyenleriniz vardır büyük ihtimal. Kendisi yabancıların YouTube'unda ün kazanmış bir Minecraft YouTuber'ı. Kendisinin otuz milyon takipçisi var.
Abi peki on sekiz normal mi yoksa on dokuzda mı başlıyor legal olması? Oğlum ben Saul Goodman mıyım?
Yabancı YouTube'un da Dream S M P'nin içerik üreticilerinden, hatta markasıdır kendisi.
<laughs> Mın mın mıyım? He?
Çoğunlukla Minecraft Manhunt içerikleriyle patlayıp Minecraft'ta da büyük bir hype kazandırmıştır.
Bitch. on sekizde başlar yani. on sekiz tabii ki de.
Türkiye'de de çoğu kişi bu adamın fanıdır yani. Bu adam videolarında yüzünü açmıyor.
Oğlum o e, bu arada Japonya'da e, reşit olma yaşı çok mu düşükmüş? Ya Japonya'da öyle bir şey var değil mi? on üç mü on dört müymüş? Öyle bir şeymiş herhalde. on iki mi? on iki mi? What the fuck? Bayağı bir evet. Korkunç yani.
Bayağı düşük olduğunu biliyorum ben ama.
Kendisinin yüzünü, ismini gizli tutuyordu. Belki de olacakları.
Dream yüzünü açıkladı. Sonra ben pedofili olayını merak ettim chat.
Yakın tarihlerde Dream yakında yüzünü açacağını söyledi. yirmi üç Eylül'de yakında maske konuştu, konuştu ve en sonunda maskeyi indirdi.
Dream'in yüzü falan. İndirdi.
Sonra garip şeyler yaşanmaya başladı. Çoğu kesim "O çok yakışıklısın, beklediğim tip" falan derken büyük kesimde yüzüyle
Ya bu Dream Face Reveal videosu gibi olmuş.
adım attı ve yükselişe geçti tekrardan.
İleride mi?
Bu kısımda yükselişi düşüşe çevirmek için haterlar
Adamın yüzünde hiçbir şey yok bu arada chat. Vagona atlamayın yani. Gayet troll face'e benzese de yandan full bakınca ama yakışıklı bir adam yani.
devreye girdi. Şimdi asıl soruya gelelim. Dream pedofili mi? Bu olayla ne alakası var? Hadi iyice bir inceleyip araştıralım.
Quagmire enerjisi de var bu arada gerçekten, evet.
TikTok'ta ve Twitter'da on yedi yaşında olduğunu iddia eden bir kız gönderi ve video attı.
<coughs> Hakikaten var.
Bu videoda ve gönderide Dream'in bu bahsettiğimiz kişiyle flörtleşmeye çalıştığını görüyoruz.
X Kralitrix alt çizgi otuz bir diyor ki abi dolandırıcı dayım evime gelip sakladın otuz altı nokta beş numara kullanılmış çorapları çalmış.
Ha.
Bunu mesajlaşmalardan gösteriyor. Snapchat ve Instagram mesajları gösteriyor.
Vay be.
Dream sanki reşit olmayan bir kıza yürüyormuş gibi gözüküyor mesajlarda.
Vay be.
Hatta ilerisinde fotoğraf atmaya kadar gidiyor. Ama en nihayetinde Dream'in pedofili olduğunu, kendisiyle sevgili olmaya çalıştığını söylüyor bu kız. Burada olaylar patlak veriyor. Yükselişin zirvesinde olan Dream neden
Ya çok
reşit olmayan bir kızla yazışsın, ona yürüsün ve pedofillik yapsın?
şey gibi geldi yani.
Bu olay Twitter'da ve TikTok'ta patladıktan sonra insanlar Dream'e sövmeye, saldırmaya başladı. Twitter gündemine bile girdi bu olay. Dream için insanlar Dream'in hala suçlu olduğunu düşünüyor.
Çok şey gibi yani böyle sall hani böyle birkaç kişinin sallaması lazım bence.
İnsanlar sanki bu anı bekliyormuş gibi Dream'in düşüşüyle alakalı gönderiler atmaya başladı.
O zaman heyecanlı olurdu.
Hem Dream'in yüzüyle dalga geçip hem de düşüşüne seviniyorlardı.
Mark Baron falan.
E reşit olmayan bir kıza yürümüş, dalga geçsinler diyeceksiniz, hatta ağzına bile neyse diyeceksiniz ama işte olaylar bildiğimiz gibi değil. Bu tüm haterlar ve bu kız neden bir anda ve şu zamanda türediler? Hatırlayın. Dream yüzünü insanlara gösterdi ve büyük bir yükseliş aldı. Bu yükselişi batışa çevirmek isteyenler oldu. Çünkü Dream'i sevmiyorlardı.
Evet.
Ve tam bu yükseliş sırasında onu suçlayıcı videolar, görüntüler yayınladılar. Şimdi size bu kızın korkunç, suçlu biri olduğunu, Dream'in de masum olduğunu, olmadığını söylesem bana inanmazsınız değil mi? Çünkü şu saniyeye kadar Dream'i gerçekten p gibi gösterdim.
Yo, ben inanırım.
Ve bu gönderiyi atanlar da öyle diyordu. Hadi şimdi bir inceleyelim.
<laughs> Evet, okey.
Sözde on yedi yaşında olan kızın gösterdiği mesajlara bakalım bir.
<laughs> Lma.
Sabit bir görüntü göstermiyor. Bu yüzden Photoshop gibi de durmuyor. Fakat iki farklı detay var. Bu konuşmalar Snapjoke, TwinNote, Funsta gibi uygulamalar ile çok rahat bir şekilde yapılabiliyor.
Bu kadar mı fake ya? Hani kız on dokuz olsa on yediyim dese Çok okeydim hani bu dramayı da hani Dream hiç yazmamış mı ya?
Ve dikkat bakın Snap konuşmalarına.
Çok kötü bir drama bu.
Kız Dream'in Snap üzerinden ona fotoğraflar attığını, ona yürüdüğünü söylüyor.
Çok kötü.
Ama eğer iyice bakarsanız profilini gösterdiği kısımda Dream'in isminde baş harfi büyük olacak şekilde Clay yazıyor. Ardından gösterdiği konuşma yerinde ise Clay isminin baş harfi küçülüyor. Bu neden oluyor?
What the hell?
Çünkü ilk başta gösterdiği kişi farklı bir kişi, yazışmaları gösterdiği kişi farklı bir kişi. Harfin büyülüp küçülmesini
What? Çok sıkıcı bir drama bu. Çok sıkıcı. Dream açıklama yapmış mı? Bir şey demiş mi yani? Ben pedofili değilim. Suratımı bir daha göstereceğim. Yapmamış mı öyle bir şey? Yazmamış. Dream hiçbir şey dememiş ki. Bazı dramalar böyle chat işte. Bir sike yok yani. Bir sike yok. Dream kim? Hiç sakın ala, sakın. Bilmiyorsan. Şu an dünyadaki en mutlu insanlardan bir tanesisin. Sakın kim olduğunu öğrenme. Sakın. Sakın. Çok iyi. Yani ta- karıştırma hiç. Sil bunu kafandan. Böyle bir şey olmadı. <clears throat> Konyalı biri. Hayır. Konyalı benim. Dream kim? Özetleyeyim mi sana? Türkiye'deki Minecraft YouTuber'larının yüzde sekseninin ekmek teknesi büyük ihtimalle. <laughs> Dream bu, bu kişi yani. Dream'i böyle bir yerelleştirip anlatabiliriz açıkçası. Dream'in aslında çok önemi var yani. <clears throat> Şimdi arkadaşlar pat diye mevzuya girdim. Hala olmuyor musun? Evet.
S C B sıfır dört dokuz varsa.
<laughs> Başarılı chat.